Evet dostlar, cümleten selamünaleyküm. Balıkesir'den tüm dostlarıma selamlar, saygılar. Ee, bugün nasip olursa günlerden İsa Dayı. İsa Dayı ikinci ziyaretini, ziyarete geldim. İsa Dayı'yı hatırlayanlar bilir. Ee, bilmeyenler için kısa bir İsa Dayı'dan bahsedeyim. İsa Dayı da İskender abi gibi e, kimi kimsesi yok diyelim. Konteynerde yaşıyor. E, en son felç olmuştu. Hastaneye kaldırmışlar. Ee, daha sonra da bakanı edeni olmayacağı için devlet kurumuna yerleştirmişler kısacası. Geçen ara geldim ziyaretine. Sol taraf komple felçti. Ee, bu sefer ikinci ziyaretim. Ee, bu geldiğimde de bir şeyler getirdim ona. İşte iç çamaşırdır, eşortmandır, kazaktır. Evet dostlar, İsa dayıma aldığım kıyafetler bunlar, iç çamaşırı. Renkli aldım. Ee, bu da şey, içlik. Kışın sıcak tutar. Çoraplar. Bere. Dışarı sigara içmeye git, e, çıktığında takar. Var mıdır bilmiyorum da. E, bu da fermuarlı, kapşonlu, böyle kışlık. Bu da alt eşortman. Gidelim görelim ne yapıyor ne ediyor. İnşallah sağlığı da yerindedir. Görüşürüz dostlar. Bunlar da İsa dayının sigarası. Ee, geçen geldiğimde benden sigara istemişti. Sigara ve çakmak. Buralardan temin edemedim. Bu sefer e, sigarasını da alıp getirdim. on tane falan var burada. Bu da bayağı bir yeter ona. Evet arkadaşlar, e, maalesef İsa dayıyla görüşemedik. Görüşemedim. İsa dayılar e, bakıma muhtaç olan, e, kimi kimsesi olmayan diyelim. E, üç dört arkadaşıyla birlikte aynı odada kalıyorlar. Arkadaşının biri birinde testi pozitif çıkıyor. Yani korona çıkıyor. O odayı komple e, ziyaretlere kapatıyorlar. Kısacası kapatmışlar. Tedbir amaçlı. O yüzden e, görüşmek nasip olmadı. İzin vermediler. Nasip olursa e, inşallah bir dahaki geldiğimde görüşürüz. Ama İsa dayının sağlık durumu gayet iyiymiş. Herhangi bir sıkıntı yok. Yani testi negatif. Tabii felç durumu devam ediyor. O ayrı konu. E, aldığım eşyaları da artık bir dahaki geldiğimde teslim ederim. Neyse dostlar, görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun.